Oğlum <laughs> bizim Piper nerede kaldı? <laughs> Abi bizim Piper nerede kaldı? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, iki tane kostümü test edeceğim. Biri Choco Piper. Şöyle göstereyim. Bir diğeri de Tavşan Penny. Yani niye normalde almazdım da yani çok içimde kaldı alması. <laughs> Ben de alayım dedim yani. Hoşuma da gitmişti yani. Bugün Fırtına Şehir nasılmış? Yani burası. Fırtına Şehir'de deney denesem mi ki? Yok, burada deneyeyim Piper'ı ya. Daha iyi olur bence. <laughs> Bu arada ana hesabımı almadım yani. O da söyleyeyim. Ana hesabımda da kutu açılımı videosu gelecek. E, Brawl Pass'i tamamladığımda. Bu arada çok e, tatlış duruyor oyunda da ya. E, Brawl Pass'i tamamladığımda Brawl Pass alacağım. Hem normal e, beleş e, Brawl yılındaki kutuları açacağım. Hem de e, Brawl Pass alınca gelen kutuları birlikte açacağım. Öyle hepsi birlikte olacak. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum, Colt ne yapıyorsun? İleri gitsene. Colt korkuyor. Korkmakta haklıymış. Aa, ölmedi. elli bir can. O ne lan? Bull geldi. Oha, Bull'a bak, delirdi. Oyunda botlar var galiba. <laughs> Onu söyleyeyim. Lan oğlum, bu rüzgar bot değil ama. Evet. Neyse, yensek de bir şey olmaz ya. Çok dert etmiyorum bu hesapta. Ben nasıl ana hesabımda kupa kaybetsem biraz deliririm. Ana hesabımda da on beş bin kupa olacağım. Az kaldı. Öyle ya. E, Frank'cim ne yapıyorsun kanka? Patlayın siz şöyle. Aa, ölmeyeceğim ölmeyeceğim hayır. Öldüm. Şu P de galiba e, şey bot değil. Oo. Ben son anda kaçtım. Öldüm ama e, orada Penny'e vurdum. Bak Colt A F K kaldı ama.
Evet, yenildik. Neyse sorun yok. E şimdi Penny'yi e, test edeceğim. Evet Penny, evet Penny'yi bulamıyorum. Evet buldum şu anda. Piper gerçekten çok tatlı ya. P'de hoş yani. Aslında almayabilirdim belki de indirimdeydi. seksende otuz dokuza düşmüş. İçimde kaldı yani, aldım ben de. Atışları da çok güzel. Bu arada şunu şuraya koyayım. Bu arada Penny Piper'dan daha çok hoşuma gitti. Penny daha güzel geldi. Vurma be. Oğlum <laughs> bizim Piper nerede kaldı? <laughs> Abi bizim Piper nerede kaldı? <laughs> Oğlum. <laughs> Lan bizim Piper nerede kaldı? <laughs> Oğlum. <laughs> O Piper orada nasıl kaldı ya? Oraya Mike mı patlattı? Orayı tam görmedim ben. Topu da yanına aldı bir de. Top benim dedi, oraya çekildi. Ulan Penny'yle hiçbir şey yapamadım ya ben. Bu niye böyle oldu? Neyse ya sonra. Bir yerde solo girsem mi ya? Hadi gireyim bakalım. Bu arada bu hesaba da yeni girdim <laughs> yani. Bir de dükkanda search teklifi vardı, o da göstereyim birazdan. Lan evet ben yine öldüm. Evet ölmedim. Aa kaçtı. Aa ben öldürdüm. Ağla. Kilini çaldım.
Aa! Aa ya oğlum. Şansıma ya. Bir yerden ulti flag çıkar, bir yerden de Crow çıkar ya. Evet, dükkan tek teklifimiz çok güzel arkadaşlar. Dük evet görüyorsunuz. Surge'ü görüyorsunuz. Yani yüz yetmiş taş olsa alamazdık yani. yüz altmış, iyi ki yüz altmış dokuz taş yapmışlar yani. Yani yüz yetmiş dokuz taş olsa nasıl alırız ki yani, değil mi? Bu arada bir kostüm daha almak var mı ki ya? Alır mıyız acaba videoda? Ha? Şu, şu hesabımda. Bakalım. Hadi. Bir kostüm daha almamız yok mu? Bakalım yüz yirmi bir taşımız varmış. Maşallah burada direkt yüz yetmiş taş. <laughs> Surge'e bak, burada direkt yüz yetmiş taş ya. Bunu alma sakın. Hmm. Arkadaşlar şu Primo da çok hoşuma gidiyor da. seksen dokuz taş. Alsam mı ki? Aldım lan. Hadi bro. Hadi Primo'yu da aldım hadi. Hadi bak. <laughs> Arkadaşlar bir de ilk defa böyle kostümler alıyorum. Çok hoş ya. Yani normalde Brawl Pass alırdım da içimde kaldı yani. Ben bunu bayağıdan beri almak istiyordum zaten. Yani ama al almıyordum işte. Bu neymiş? Bunu şurada deneyeceğim. Maşallah. Kulübümüze gelebilirsin, sorun yok. Neyse gireyim. Bu da son maçımız olsun. Ya çok hoşuma gidiyor ya şu ee, Friends şeyleri. Oğlum, oğlum. Burada Primo oynayabilir miyim ki? Oğlum oradan buraya ışınlanmanın ne manası var? Aa bak mesela bu. Bu arada vuruşları çok güzelmiş. Öldü sen öldün. Piper öl. Aa kaçtım. Ah vuramadım. Ha, vurdum vurdum. Ultisi nasılmış bakayım. Aa arkasından bir şey çıkarttı atlarken. Gördünüz mü? Görmeyenler geri sarıp tekrar bakabilir. Aa bak vururken de bir şey çıkartıyor. Çok hoş.
Ee, öldüm. O Rico'yu alırsınız. Kostümler çok hoş, çok tatlılar ya. Poco orada boşa mı ulti attı acaba? Poco kaçabilirsin. Ama o kadar vurdum ya Piper gerçekten. Ulti, ulti kasarsam güzel olur. İnşallah. Kakam. Lan ne oluyor? En son Gale buraya ışınlanmıştı. Ben ona saldıracaktım. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Yani ben bu tekrar mı ulti kassam hocam? Hocam öldürmezse miydiniz? Neyse yeniyoruz, sorun yok. Hiçbir bok yapmadım ben. Tüm hepsini takım arkadaşlarım yaptı. <laughs> Aa, aa, yavaş be. E, ulti attım ama <laughs> atmadı. Havada bitirecektim maçı. Yok, map'i sevmedim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha sonra tekrardan da görüşmek üzere. Hoşçakalın demeden önce yine şeyi unuttum. Aa, kafası parlıyor. <laughs> Arkadaşlar kafası parlıyor. E, videoma like e, atmanız çok da önemli değil yani. Abone olun ve çıkmayın yeter yani. Bir de videoyu paylaşırsa çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.